Watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one.
Teknoloji Gecesi'nden herkese selamlar. Yepyeni bir oyun inceleme videosuyla sizlerle beraberim. Bugünkü konuğumuz Age of Empires dört. Yani buna inceleme videosu demeyelim de ilk bakış videosu diyelim. Çünkü ben de sizlerle beraber ilk defa oynayacağım. Tabii ki daha öncesinde ben hani böyle çocukluğu internet kafelerde geçen bir nesil olduğum için Age of Empires ikiyi ben fazlasıyla oynadım. Ki özellikle arkadaş ekibiyle ve dört beş kişi internet kafeye gider, güzel bir şekilde oynardık. Ha tabii kavga dövüş illaki olurdu. Yani oyunun biraz sistematiğini anlatayım. Niye kavga dövüş olduğunu anlarsınız. Oyun bir strateji oyunu. Ve kaynak yönetiyorsunuz. Askerleri geliştiriyorsunuz. Böyle haritayı fethetmeye çalışıyorsunuz. Klasik strateji oyunu. Şimdi bunda biz arkadaşlarla birlikte oynadığımız için hani dört beş kişi oluyoruz. Hani istersek kendi aramızda çatışıyoruz veya işte karşımızda botlar oluyor. Neyse biz çoğunlukla hani böyle şerefsizlik yapacağız ya. Biz böyle birbirimize karşı oynuyoruz. Başta diyoruz ki işte ilk bir on beş yirmi dakika gelişelim. Hani işte madenlere inelim, ne bileyim yiyecek filan toplayalım, hayvan keselim, işte derisini alalım, onu yapalım, bunu yapalım. Hani köyümüzü geliştirelim diyoruz. İşte birimizin taşı eksik oluyor, taş gönderiyoruz, ittifak kurmamız gerekiyor bunun için. Ya içimizden kesin bir tane şerefsiz o ittifakı bozuyor, direkt saldırıyor, tamam mı? Orada internet kafe karışıyor. Hatta internet kafenin sahibi bile oynuyor bizle birlikte. Orada bir güzel sıcak isyan bastırmalı dakikalar <laughs> oluyor, şimdiden gözümde canlandı. Oyunun genel mekanikleri böyle. Yani e, Age of Empires iki kaç yılında çıkmıştı? Yanlış hatırlamıyorsam doksan dokuz ya da iki bin olması lazım. Yani ilk oyun doksan altıda çıkmıştı. E tabii ilk oyunu biraz zor buluyorduk hatta, yani öyle çok erişilebilir bir oyun değildi ya da erişiliyorsa ben bulamamıştım o zaman. Yani internet kafede ne varsa onu oynuyorduk. Tabii aradan yıllar geçti. ikinin belli başlı sürümleri çıktı işte. Belli başlı askerler eklediler, farklı işte bilmem ne edition şeklinde pazara sürdüler. Sonrasında üç çıktı. Yani üçten sonra öyle aman aman bir gelişim olmadı. Ki nereden baksanız arada bir on on iki yıllık bir zaman farkından bahsediyorum. dört <laughs> çok şükür bugün çıktı. Yani anılarım depreşti yani o internet kafedeki güzel atmosferi şu an yaşadım.
Neyse bizimkilere de bir söyleyeyim de onlar da hemen oyunu indirsin. Aynı kavga dövüş. Ha, tabii yan yana en azından birbirimizin kafasına klavye vurmayacağız ama sözlü olarak birbirimizi kışkırtırız. Neyse dört bugün çıktı. Yani benim temennim, tabii oyunu ben daha oynamadım. Eğer ki önceki oyunlardaki gibi bir atmosferi varsa, hani grafik babında söylemiyorum, hani oynanış hissiyatı olarak yani hani aynı mantık devam ediyorsa ki çok zevkli olur. Zaten oyunun grafikleri de daha da geliştirildi, günümüze uyarlandığı için çok daha zevkli olacaktır. Oyunun fiyatını bahsettim mi? Yok, bahsetmedim. Oyunun fiyatı üç yüz lira. Çok fazla. Ben şahsen oyunu almadım. Ben Game Pass kullanıyorum. Aylık otuz lira verdiğim için yani hemen hemen çıkan bütün güncel oyunlara ben ücretsiz erişebiliyorum. Ki zaten e, son yapılan yenilikte de, Microsoft'un yapmış olduğu yenilikte A I Games'in bütün oyunlarına erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani Need for Speed serisi olsun, Battlefield serisi olsun. Yani hepsini aynı şekilde otuz liranın içerisinde oynayabiliyorsunuz. Yani üç yüz lira vermektense, ya şimdi <laughs> arkadaşlarınızla oynadığınızı bir düşünün. Yani dört kişi alsanız bin iki yüz lira çok deli para. Gerek yok. Abi direkt gidin otuz liraya Game Pass alın. Çılgınlar gibi yolunuza bakın. Ha şöyle de bir artısı oluyor. Ya bu şey gibi oldu böyle, Microsoft Store'un sponsorluğunda <laughs> çekilmiş video gibi oldu. Herhangi bir sponsorluk yok. Hani ben mantıklı olanı sizlere iletmek için çabalıyorum. Çok da fazla konuşmak istemiyorum ama e, çünkü video uzayacak. Vaktinizi de almak istemiyorum. Ya otuz lira veriyorsun, iki yüzden fazla oyunu ücretsiz oynuyorsun. Hani ya şimdi gitsen bir tane yeni çıkan bir oyunu almaya kalksan, ya nereden baksan yüz yüz elli lira cebinden çıkıyor. Ki hani belki de iki hafta sonra sıkılacaksın. Yani arkadaşların alamayacak çünkü fiyatı yüksek oyunun. Ama yani öyle yapmaktansa hani arkadaş çevrenizle anlaşıp otuz liraya Game Pass almak çok daha mantıklı olacak. Misal yeni çıkan oyunları birlikte oynayabiliyorsunuz. Neyse hemen oyunun bir arayüzüne bakalım. Oyun Türkçe zaten gözüküyor. Tek oyunculu, çok oyunculu. Yalnız benim dikkatimi çeken şey var. Ee, seviye var. Seviyenin bize getirisi ne olacak bilmiyorum. Hani yani ekstra bir artısı olur mu? Yani hmm, hani hesaptan ziyade hani oyuna başlangıç altınıdır. Hani böyle belli başlı özellikler veriyor mudur bilmiyorum ama veya en kötü ihtimal şey olur ya, hani online oynadığın için işte sen beş levelsin, karşındaki adam üç yüz level. Ha, altına sıçabilirsin belki hani <laughs> ondan dolayı da böyle bir heyecan yaratabilir. Hep onu oynadıkça göreceğiz. Onun dışında şuradan hemen grup kurabiliyoruz.
Gerçi benim kamera orada olduğu için gerçi çok da önemli değil, ufak bir menü. Hani buradan grup kurabiliyoruz. Hemen ben ayarlarıma bakmak istiyorum. Yanlış bir ayarla da girmeyelim. Bunlar zaten hazır ayarlar. Tamam. Sefer zorluğunu, yani hikaye modunu kolay yapmış. Sıkıntı yok. İlerleyen zamanda oyunu çözünce daha da arttırırız. Full H D çözünürlükte oynuyorum. Şu an ben oyunu iki K'ya çekebilirim fakat bu sefer nesneler ve yazılar biraz daha küçüleceği için hani görmekte zorluk çekebilirsiniz. Zaten YouTube'da biraz kırpıyor videoyu. Biraz demeyeyim, bayağı kırpıyor. Sıkıştırdığı için. O yüzden görmeniz çok daha zorlaşacaktır. Dikey eşitlemeyi kapattım. Onun dışında her şey yüksek. Dikey eşitleme zaten F P S'i sabit diyordu. Gerçi bende de yüz kırk dört sınırı var. Ekran kartını yormamak için. Neyse, ses ayarları, geri kalan işte mesaj ayarları vesaire vesaire. Hani öyle aman aman kurcalanacak bir şey yok zaten grafik ayarlarımızda. Bir problem yok. Onun dışında bakalım. Şu an ben tek oyunculuğa girmeyeceğim. Ben direkt eğitim aşamasından başlayayım. Çok daha güzel ve verimli olacağını düşünüyorum. Teknoloji ağaçları. Hmm. Farklı medeniyetlere göre tabii önceden de vardı. Ee, ya eski oyunlarda toplam kaç medeniyet vardı hatırlamıyorum ama sayısı bundan fazlaydı. Belki ilerleyen zamanda daha da gelecektir. Mesela atıyorum, e, siz kılıçlı asker bastığınız zaman sizin e, e, medeniyetiniz farklıysa ekstra özellikler oluyordu. Ne bileyim işte zırh, yani zırh direnci farklı oluyordu ya da hasarı farklı oluyordu. Yani belli başlı statları farklı oluyordu. Örnek veriyorum, e, dikilen kulelerin menzilleri farklı oluyordu. Tabii e, mimari de farklı oluyor bununla beraber. Yani sonuçta Çin mimarisi ile İngiliz mimarisi aynı olacak değil. O yönden güzel farklılık. Yani hepsinin böyle dezavantajı var, avantajı var. Yani illaki hani şu hepsinden iyidir diyemiyoruz. Yani şu an ben bunları denemedim ama önceki oyunlarda öyleydi. Ki bunlarda da denge sağlanmıştır diye düşünüyorum ki sağlanmadıysa ilerleyen zamanda bir güncellemeyle bunlar dengelenecektir. Yani onun dışında bahsedeceğim bir şey var mı? Neyse ben hemen buradan eğitime başlayayım. O arada aklıma gelirse sizlere bahsederim. Oyun seksen gigabayt, seksen gigabayt'a ne koydular? E tabii ki yani günümüzde artık tekstürler daha da kaliteli olduğu için mantıken artık boyut büyüyor.
Yani depolama anlamında hard disk kullanabilirsiniz fakat oyun oynuyorsanız, yani tabii <laughs> LoL ve C S G O gibi hani boyutu düşük oyunlardan bahsetmiyorum. Böyle beş on gigabaytlık boyutu yüksek olan oyunlardan bahsediyorum. Hani S S D'ye geçmeniz çok daha mantıklı olacaktır.
Driven from their homes by armed invaders, a few hardy refugees faced the prospect of starting again. They would found a new village deep in the countryside.
Ayrıca oyunda tarım da yapabiliyorsunuz. Yani bunda farklı bir şeyler ekiliyor mu bilmiyorum ama
With a new settlement established, the first priority was locating a reliable food source. The simplest source was gathering from nature.
e, şöyle yapalım. Gerçi sol tarafta, sağ tarafta kameramız var.
Ferendi. Yeah.
Şimdi
Gathway off.
hemen Böğürtlen mi bu? Ne diyor? Aynen Böğürtlen. Yani kaplamalar güzel. Ama kamera geçişinde ufak bir böyle takılma, yani frame atlaması var gibi. Yani sistemim zayıf değil. Belki de Windows on birden kaynaklı olabilir. Ne diyor? İlk görevimiz elli yiyecek topla. Şu an otuz tane topladı. Hemen köylülerimiz onları götürsün. Şimdi burası ana binamız. Belli başlı gelişmeleri yaptıktan sonra buradan çağa atlayabiliyoruz.
With a healthy supply of food, the village could start to grow.
Yani çağa atlarsak silahlarımız gelişiyor, ekipmanlarımız gelişiyor, mimarimiz daha dayanıklı oluyor.
To do so, it would need more hands to share the work.
Bu şekilde köyümüzü level atlatıyoruz. Yani Clash of Clans'taki gibi diyebilirim. Ne diyor? Şehir merkezinden beş köy, köylü daha üret. Şu anki zaten üç tane köylümüz var. Şuradan bir tane daha köylü üretiyoruz. Gerçi bir yerde yazıyordu. Heh. Şurada solda ibaresi var üretildiğine dair. Ben şu kamerayı şuradan bir çeksem mi acaba ya? Tamamdır. Kendimi şöyle sağ yukarı koydum. En azından sol taraftaki özelliklerimize erişebiliriz.
Charles Yarwa.
Toplamda beş tane köylü üreteceğiz. İki tanesini ürettik. Bir üç tane daha basalım hemen seri bir şekilde. Şurada yukarıda bir işareti var. İlk çağdayız.
Cheerlass.
Şeyleri nereden yapıyorduk ya?
Charles Ferroth. Charles Charles.
Mimarileri normalde burada yapabiliyor olmamız lazımdı ama
Yeah. Cheer.
yeri mi değişti acaba?
Charles Abidende.
The new workforce could now turn to the growing village's needs.
Onra.
First, they would build a mill near their food source, so villagers could drop off gathered berries more easily.
Each a will. Charles Scott.
Hı, tamam. Şimdi bir tane değirmen yapmamız gerekiyor. Şuraya yapsak olur herhalde. Ha, bu arada yani gitmediğimiz yerler haritada kapalı olarak gözüküyor. Yani LoL'deki gibi savaş sisi var.
The growing village would need wood to build with.
Charles.
Ne diyor? Odun kesmemiz gerekiyor. Yani başlangıçta ekipman topluyorsunuz. Hani odundur, taştır. Gerçi taş var mı maden ama sağda solda vardır. Ben şöyle yakınlaştırayım. Animasyonlar çok daha tatlı olmuş. Yani başta da söylediğim gibi yani oyunun mantığı önceki oyunlardaki gibi aynı olup grafikleri güncellendiyse zaten fazlasıyla iş görecektir. Şu an öyle bir aman aman bir yenilik var mı bilmiyorum.
The growing community now had a steady supply of lumber. To make wood collection easier, villagers could erect a lumber camp near the forest.
Yani yoksa bile kimse üzeceğini zannetmiyorum. Şimdi ne kurmamız lazım?
Charles Yarwa.
Normalde
Astiroth Charles.
işçiler odunları buradan alıp köyün merkezine götürüyor.
Ferroth.
Onun yerine daha yakın bir yere, misal şuraya yaptığımız zaman buradaki ağacı kestikleri zaman otomatikman kereste fabrikasına götürecek. Yani orada bir zamandan tasarruf sağlayabiliyorsunuz. Ki ayrıyetten burada gelişimler oluyor.
Thanks to the camp, villagers no longer needed to travel as far to drop off lumber.
Şu an ikinci çağa geçmediğim için buradaki gelişimler açılmadı.
The village now required additional houses to support its growing population.
Gelişimleri yaptığınız zaman örnek veriyorum işçi on tane odun topluyor şu an. Zaten şu aşağıda gözüküyor zaten. on tane değil de on beş tane topluyor. yirmi tane topluyor geliştirdiğiniz zaman. Hem ağacı daha çabuk kesiyor, daha hızlı topluyor ve daha çok topluyor. O yönden iyi. Bakalım şimdi ne yapacağız? Hah, ev yapmamız gerekiyor. Ev yapınca da nüfus artıyor. Hacı siz artık odun kesmeyin. Şuraya yardım edin. <laughs> Bu biraz matematik problemi gibi oldu ama işte bir işçi bir tane evi üç günde yapıyorsa dört işçi kaç gün, hani kaç saatte kaç günde yapar hesabıyla. Ne kadar çok işçi bir alanda çalışırsa o kadar çabuk o birimi halletmiş olursunuz. Daha doğrusu dikmiş olursunuz artık ne yapıyorsanız bilmiyorum ama.
Where can they?
Yani onu da şöyle göstereyim.
Where can?
Şurada mesela, gerçi bu biraz yaptılar ama bir tane işçi çalıştım mesela.
Ah.
Yani olay bu.
Chirlas. Astirath Chirlas.
İşçiler önemli. Bu niye odun taşıyor?
With additional housing in place, even more villagers could join the workforce.
O odunu bir versin.
But a populous village would soon exhaust the natural food sources.
Bir iki tane asker ünitesi bassaydık güzel olacaktı.
To grow, the community needed dedicated farms.
Tarla basıyoruz. Hmm.
Where can?
Farmın oraya basıyormuşuz tarlayı.
Wait. Yeah, Eof Telenda.
Aynen, bir tanesi sadece
Where can they? Wait.
yapıyor. Şöyle yapalım. Abi
Where can they?
aç ayı oynamaz. Ekmek lazım bize.
Woodsmen and farmers now kept the village well supplied.
Şimdi ne yapmamız gerekiyormuş? Vahşi doğayı keşfet. De benim
Further growth required knowing the countryside and finding more resources.
ekstra adam yok. Kimle gezeceğiz?
For that, communities employed scouts.
Hmm, buradan basabiliyormuşuz. Tamam, yeni geldi şimdi. Bir tane atlı devriye çıkartacağız. Ha, tabii ki bu birimleri basarken böyle hemen bakayım.
Bore werda.
Mesela öncü adı verdiğimiz atlı askeri basarken altmış yiyecek harcamamız gerekiyor.
Able to move quickly and see great distances, scouts were key to discovering new resources.
E, altta da hemen süresi yazıyor. on saniye içerisinde çıkıyor şeklinde.
The most important thing for a scout to locate was a ready source of gold.
Yanında da hani özellikleri mevcut.
Yaru. Astirende.
Yani haritayı açmak için mantıklı bir seçenek.
Yes.
Sağa solu gezersiniz.
Yeah, yeah.
Düşman mı var veya düşman nereye konuşlanmış?
Ridende.
Ne diyor bize? Altın madeni bulmamız lazım.
Gande.
Haritayı kısıtlanmışlar büyük ihtimal.
Yes.
Kısıtlamışlar.
Ridende.
İşçilerimiz orada çalışıyor. Yani durdurmadığınız sürece onlar devam.
Yes. Yeherende. Astirende.
Türkçe seslendirme olsaydı iyi olurdu ya.
Astirende.
Emret, yaparım, sahip, oduncu.
Ridende.
Onlar güzel repliklerdi.
Yes.
<laughs>
Kutlich. Gande.
Abi, Happy Top'u altın bulmamız gerekiyor.
Yeah, yeah.
Bir çıkaydı iyiydi.
Yes, sir. Yeah, yeah. Ridende. Gande.
Hadi be yavrum ya. Yani o kadar uzakta olmaması lazım. Hah, tamam bulduk.
Yes, sir.
Şimdi buraya boşta işçimiz var mı? Ee, yetiyor mu?
To prevent having to haul ore large distances, expanding communities would establish a mining camp near the source of gold.
üç tane işçi basayım ben. Şimdi buradan da altın madeni çıkartacağız.
Yeah, yeah.
Şurası büyük ihtimal kapalıdır.
Asteriende.
Şu atlıyı biraz gezdirelim böyle. O ileri doğru gitsin.
Yeah, yeah.
İşçi şuraya doğru gelsin.
Anrad. Reader? Yes, sir.
E bak bakalım bir şeyler var mı?
Yeah, yeah.
Hı, burada da düşmanların tahtadan suru mevcut.
Asteriende.
Büyük ihtimal oraya saldıracağız. Neyse bizim atlı burada kalsın. Zaten onun da çok bir esprisi yok.
Yaru, Each Willer.
Yavrum siz de gidin.
Ferende.
Neredeydi? Hı, şurada.
Quetta. Yeah, yeah.
Şimdi ne lazım? Yeterli kaynak yok diyor. Bana diyor ki odunun yok. Hacı tamam, siz artık böğürtlen toplamayın.
Undiete.
İçimiz dışımız böğürtlen oldu.
Cheerlas. Uende.
Biz şurada ağaç kesmiştik.
Yeah.
Ee, şu içeridekilerin... Yani burada da bir tane var.
Wodo.
İçeridekileri nereden çıkartıyorduk? Ee, tamam.
Charles Yarwa. Astirath Charlas. Yes,
Burada ağaç var. Sen de gel. Sen de odun topla.
Ende.
Sanırım şu an yeterli olmuştur. İşçilerimize. Hı, tamam. Burayı yapsak olur.
Delfende.
Afe.
A well-placed camp ensured efficient gold mining.
Yok, burada bir şey geliştiremiyoruz. elli altın toplamamız gerekiyor. En azından şuraları biraz böyle hızlı geçseydik. Ben şuradan bir düşmana saldırsak tadından yenmez.
Hessa.
With a good supply of gold, the village was becoming a large town.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, yeah.
Şu an saldırmıyor.
The signpost of this growth would be the construction of a large landmark.
Kutlish.
Hmm, çağ atlayacakmışız. Hemen atlayalım. Nereden? Ha, şuradan otomatik. Hemen hemen bir buçuk dakika sürecek.
Yaru. Yeah.
İşçiyle ne alakası var? Ben onu anlamadım.
Yeah, the work.
Hmm, manastır yaptıracakmış bize.
Work and Cheerlas Abidende.
Siz de tarlayı bırakın.
Hey off to Linda. Yeah. Work Ende. Yes.
Önceden daha farklıydı. Bir mimari yapmamıza gerek yoktu. E tabii ki belli başlı görevler vardı. Yani kereste fabrikasını kur, ne bileyim maden ocağını kur. Hani ondan sonra buraya tıkla. Buradan otomatik atlıyorduk. Demek ki farklı bir ekstra bina yapmamız gerekiyormuş bu oyunda. Güzel ya grafikler. Tatlı yani. E bakalım. Gerçi burada da
Sarah, you work.
ekran kartını öyle çok aman aman yoruyor mu?
With the landmark in place, the once sleepy village announced itself as a thriving feudal township.
<laughs> Yani yüzde yüzünü kullanıyor.
The townsfolk had been driven from their homes before, however.
Sure. Comathona, Charlos. Comathona, Charlos.
This time, they would defend themselves.
Yani gördüğünüz gibi bütün birimlerin yapıları değişti. Daha da modern oldu.
The first step would be constructing a barracks for infantry.
Mızraklı asker kullanacağız.
Eat your worker.
Savaş birimleri. İşçiler bir daha mı hızlı çalışıyor ya?
Vera, you worta.
Ne basalım?
Once it had a barracks, the town could establish a standing force of soldiers.
And you worker.
Tamam.
Simple infantrymen armed with spears were a common choice for these militias.
Asker basacağım.
Yarwe.
Bu kadar yeter herhalde başlangıç için.
Charlos. Charlos, ferret forth.
Odun yok. Odun lazım bize.
Ye iniath, Charlos. Get.
Girin şuradaki ağacı.
Garwigan.
Heh.
Garu upa.
Mızraklı askerlerimizi bastık.
Yarwe.
Daha da gel iki, dört, altı, yedi tane daha var.
Garwi. Yes. Aknawa. Aknawa. Hura.
Burada işçilerimiz madende devam. on tane mızraklı asker üretecekmişiz.
Yarwe.
Hadi canım benim ya.
Yes. Garwigan. Yes.
Bir tane daha basıyor mu? Aynen, onu da bekleyelim.
The town now had a militia and could look to reclaim the lands lost to invasion.
Prema ich will. Garwigan. Yerwa. Yes. Ritnu.
The invaders had blocked the road north with a stout palisade.
Tamam, saldırıya gidiyoruz.
Although spears were of little use against these walls, the militia could burn down the obstacle with torches.
Ich
Bizim atlıyı becermesinler orada.
Itchawin.
Saldırabiliyor mu? Heh, tamam. Atlıyı göndereyim şimdiden.
Underferbialo!
Yerwa Garu Fera.
Devam.
With the road open, the militia could now reclaim their lands in the north.
Rina.
Düşmanın da bizim gibi binaları var. O yapıları yıkmamız gerekecek. Heh.
First, the spearmen had to deal with a lone sentry.
Agnawa. Ritnu.
Advancing aggressively, the militia eliminated the enemy sentry. The invaders had a small cavalry camp guarding the road, but the militia was ready to attack.
Hura. Yes.
Şuradan devam. Burada yapılarına saldırabiliyorsunuz.
Spears were highly effective against cavalry, allowing the militia to win the day.
Adamların ahırını yok edersem atlı basamayacaklar.
All that remained was to destroy the invaders' stables.
Yani savaşta çıkartamayacaklar.
The invaders' cavalry post was destroyed, but other enemy positions awaited further up the road.
Şeyleri nerede? Ana binaları. Da yok herhalde.
Hostile archers defended the next camp, which would put spearmen at a disadvantage.
Bakayım, videoda bayağı uzun olmuş.
The township needed cavalry of its own to deal with this.
Neyse, daha da fazla uzatmak istemiyorum. E S C'ye basalım. Videoda çok uzun olmasın. İlk bakış dedik yani, o bir saatte oynamanın bir manası yok. Neyse, oyun genel hatlarıyla güzel. Tabii ki illa belli başlı yenilikler vardır. Ama hani eski tadı aynen duruyor. O yönden güzel.
Bir tek fiyatı yüksek oyunun. Ama başta da söylediğim gibi Game Pass'iniz varsa çok rahat oynarsınız. Ha, belki alan sizin için biraz sorun teşkil edebilir. seksen gigabayt. Onun dışında işlemci, ekran kartı ortalama sisteminiz varsa fazlasıyla güzel bir şekilde oynarsınız. Neyse, bu videoda böylece bitirelim. Umarım güzel bir içerik olmuştur. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.